Hepinize merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde maçın oyuncusu ödülünü almaya hak kazanmışız. Ama konumuz bu değil. Bu göstermelik bir tablo. Göstermelik bir resim. Neden şu? Sebep şu. Ya bugün maçlara çıkmadan önce antrenman falan bitti. Sergen hocamın yanına gittim. Ya hocam dedim. Bir dedim 2 dakika muhabbet edebilir miyiz? Çayını çorbanı dedim içebilir miyim? Geç oğlum buyur dedi. Ben de dedi kupon yapıyordum dedi. Birlikte dedi yaparız. Tamam hocam dedim yaparız. Ama dedim ben bilmiyorum konuyu. Sorun değil dedi. Ben sana dedi öğretirim dedi. Haftaya büyük bir ihtimalle bir hipodromda falan bizi görebilirsiniz ama asıl konumuz bu değil. Konumuz şu. Bizim dedim taraftarın çok garip bir beklentisi var dedim. Oynadığımız maçlarda Real Madrid'e, Paris Saint-Germain'e, Bayern Münih'e. Hocam dedim biz dedim puanlar toplayabilmek için dedim o maçlarda güzel performans sergiledik. Evet oğlum dedi. Ama dedim bizim taraftar dedim gol yememizi istiyor. Nasıl lan dedi. Vallahi dedim öyle. Taraftar dedim beklentisini dedim çok farklı düşünüyor. Bizim takımın dedim gol yemesini istiyor. E oğlum dedi biz gol yersek dedi maç kaybederiz. Zaten dedi ileride atmakta problem yaşıyoruz. Evet hocam dedim bunun ben de dedim farkındayım. Liderlik de dedi yarışından koparız dedi. Evet dedim hocam bunun da farkındayım. Oğlum dedi bunları yaparsak dedi ben dedi bu kulüpten kovulurum dedi. Evet hocam dedim onun da farkındayım. Sen ne yapacaksın dedi. Bilmiyorum ki hocam. Şike mi yapsak ki dedim. Aramızda bunu bir konuştuk, düşündük, taşındık. Sonuçta taraftar dedik. Onlar dedik ne derse o. Hani gerekirse formayı bırakır, ittir olur gideriz. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek de bu beklentiyi karşılamak biraz zor. O yüzden ne yaptık ettik? Hocamla oturduk, sliders'ları düzenledik. Biraz daha performansı had safhada yaşayabileceğimiz maçlara çıkacağız. Sonrasına da bakacağız. Evet. Artık hani yapabileceğimiz en güzel Sergen hocamla ayar bu. Sliders. Başka bir ayar yapılmıyor. Yapıyoruz yapıyoruz olmuyor. Yapıyoruz yapıyoruz olmuyor. Ama hocama da işte böyle bir talepte bulununca hocam da sağ olsun bana yardımcı oldu bu konuda. Oha lan ne çabuk geçti 3 ay. Biz bu kulübe geleli 3 ay oldu mu ya? Demir Ege'nin sakatlığı geçmiş. Herif 3 ay sakatlanmıştı. Musrati gene formayı kaptıracak. Yazık oldu çocuğa. Doyamadı sucuğa. Tüpraş'ta güzel bir maç bizleri bekliyor Sergen hocamla birlikte. Yeni taktiğimizle, yeni organizasyonlarımızla, yeni oyun planımızla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız edeceğiz? Güzel bir maçı Arkamızda bırakacağız. Bakalım gol yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi bilemiyorum ama rejinin Jalo'ya karşı olan ilgisini de taraftar da fark ediyor. Ekran başındaki seyirci de fark ediyor. Ama buna yönetmen el atacak mı onu bilemiyorum. Yani çocuğun da ekmeğiyle de oynamak istemiyoruz ama ne yapalım? Sorarım size, ne yapalım? Hadi beyler, hızlı bir atak şansı olabilir adımıza. Taraftar gol ve goller bekliyor. Yapabilir miyiz bunu? Rafa ortada bomboş gidiyor. Arka direğe Charlie vuruşunu yaptı. Yandal top yakaladı be. Kucağına gitti Yandal'ın. Az biraz daha sağına soluna gideydi gördüm ben seni Yandal'ım. Ondan sonra artık senin adına besteler yazılırdı. Yandal'ım. Svensson'um senin adına yazılacak ama eli kulağında. Bak ben bunu hissediyorum. Ben bunu bekliyorum. Ama sen yine de performansınla göz doldurmaya devam ediyorsun. Sadece tutarsızsın. Bu bir gerçek. Güzel. Rafa iyi sakladın. Güzel de bıraktın. Oradan o topu çıkartırsak bir ara topu gelirse Rafa ceza sahasında. Rafa vurdu, tavana astı. Affetmiyor Rafa. Ben bu kulüpte kalacağım. Hiçbir yere Semih gibi gitmem diyor. Evet. Semih en son malum. Direğe kapı attı, ondan sonra transfer oldu ama hay senin Jalo sevdana tüküreyim ama ya. Vallahi senin sevdana tüküreyim ama ya. Tamam lan, bir gün ayarlayacağım. Oturun bir akşam yemeği yiyin. Ama artık o saatten sonra Jalo mu seni sen mi Jalo'yu bilemem. Hani onu da bilemem şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle Jalo bunun geçer. Geçer. Şimdi söylersem onun RTÜK var. Başımıza bela alırız. Beyler soldan gidiyor. Rıdvan'ım birazcık kademe kaybı yaptın ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok çünkü orada Ndidi var. Arkadan geldi. Presini yaptı, topunu kaptı be. Ulan Ndidi çok sağlam adam. Bu lige fazla ya. Şaka maka bir yana bu lige fazla bu adam. Tabii ki bizde olması büyük bir avantaj ama Svensson'un bizde olması da onun kadar bir dezavantaj. Ama arka direğe açılan ortada Rashica'nın kafası Karagümrük karşısında 2-0'ı getiriyor. Taraftar mutlu. Gol ve goller görmek istiyordu. Alın size skor 2-0 oldu. Karagümrük karşısında. Kartallar bugün yüksek uçuyor. Ulan çok yüksek uçuyoruz. Umarım bir sonraki güçlü rakipte de bize yüksekten koymazlar. Hani avlamazlar. Sporting Lisbon falan var ama bilemedim. Cidden bilemediğim ama Rashica'dan beklenmeyen bir kafa vuruşu Yandalı yandan avladı.
Sakin Svensson'um. Sakin. Hata yapmıyorsun. Hata yapmıyorsun Svensson. Ah be Svensson'um. Ah be oğlum. Çok rahat oynattın rakibini. Güzelsin ama. İyi takip ettin topunu, uzaklaştırmayı başardın. Ulan olacak senden abi şeyler. Senden bir şeyler olacak da işte. Ne zaman olur, ne zaman eder onu bilemiyorum. Kestiremiyorum. Çok tutarsız, çok ayarsız. Bir maç çok iyi performans sergiliyor. Bir maçta bütün performansın içine edebilecek hareketi yapmayı başarıyor. Garip bir oyuncu. Ama ceza sahasında dikkatli olalım çocuklar. Harikasınız be. Ulan bugün topa değmeden galiba maç bitecek gibi duruyor. Geriye beyler, geriye beyler. Hadi, hadi, hadi kapat şu merkezi. Ulan adam topu sürmeye çalışırken ayağından açtı. Arkadaşına pas attı ya. Helal olsun herife. Ay, ay az daha atıyordun. Az daha atıyordun. Şakacı seni. Yer miyim lan onu? O kadar da değil. Ama zor toptu. Beklemiyordum. Ben dedim belki kapattığım köşeye vurur ama uzağa tercih etti, yemez. Ankara bebesi yemez o topu. Bu arada Çerni kanattan ne güzel gidiyorsun be. Ne güzel sürdün o topu. Vuruşunu yaptın. Ana top dışarı gitti lan. Ah be oğlum, ah be Çerni'm. Keşke uzak köşe plase deneseydin. Yani karşı karşıya da birazcık o topu harcar gibi oldun da. Sağlık olsun, iyiydi ama. Güzel koşuydu. Rafa. Pasla. Güzel pas. Çerni kanatta buluştu. Çerni tekrar Rafa'ya. Çok güzel düşünce. Rafa Silva. Silva. Rafa Silva. Kaleci mi dokundu o topa ya? Abi çok güzel şanslı, çok güzel fırsattı da orada tam olarak ne oldu hocam? Hocam! Adamı öldürmeye teşebbüs var ceza sahasında. Hiç oralı bile değilsin ha. Musrati güzel pas verdiniz. Ya içerisinden. İçeriye de güzel bıraktınız pası da. Ulan Piatek atamadın be oğlum. Ya. Ha, gerçi bu Piatek değil ya. Rıdvan mı o? Piatek mi? Piatek'miş. Piatek. Pardon pardon. Doğru. Doğru Piatek'miş. Rejiye işte kafa gidince arada sırada böyle hatlar yanabiliyor. Yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Yoksa gözlerim bozuk değil. Ay Svensson'uma bak. Svensson'uma bak. Gene yürürken top arkasından geçti gitti. Svensson'um nereye gidiyorsun abi? Abi onun bir santim daha gerisi tribün. Abi yapma. Sağda kal. Az daha yiyorduk. Aman. Aman beyler. Aman beyler. Merkeze bakalım. Merkeze bakalım. Çok güzel şans. Çok güzel fırsat oldu da. Ben kime atacağım ya? Svensson'um al. Al abi sen buradan oyun kur.
Abi oraya pas mı verilir? Adamın arkasında iki kişi var. Yani baskı yiyoruz. Hani ben sana güzellik yapayım sen oyun kur istedim ama bilemedim ya. Hocam offside var. Verebilirdin. Allah, ben gittim rakibe topu verdim de neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En azından 2-0 oldu, bizim oldu. Etkili oynadığımız bir maçtı. Gerçi Karagümrük'ün de yer yer atakları vardı da birazcık golü bulmakta onlar zorlanırken biz bu maçı arkamızda bırakmayı, 3 puanı bir kez daha hanemize yazdırmayı ve en önemlisi sahada pozisyonlar bulurken 2 gol atmayı başardık. Bak, gol problemlerini çözüyoruz. Darısı da diğer sizin isteğinize. Her ne kadar ben istemesem de. Bu kim? Tanıdık mı? Çıkartamadım. Kuzeyli bir arkadaş galiba. Svensson. Akrabalık bağınız var mı kanka? O da sizin oralı gibi. Bilemedim ama güzel bir maç. Eyüp karşısında bizleri bekliyor. Umarım zaferi alacağız. Keyfimize bakacağız. Reji bir anlığına çatıyı yakaladı. Acaba dedim Jalo'dan sonra çatıya karşı bir fantazisi var ama yok yok, onu yapmadı. Onu devam ettirmedi. Hemen kadrajdan çıkarttı sağ olsun. Rafa. İyi pas be. Ara topu muhteşem. Aldı onu. Şahıs aldı. Vuruşunu yaptı. Marcos Felipe. İyi uzandı, iyi tokatladı. Ulan var ya. Atsana lan onu. Piatek olsaydı atardı ya. Ah be Piatek'im. Yedek kaldın sen de bu takımda. Geldiğinde halbuki ne kadar da mutlu olmuştum oysa. Sakin beyler, sakin beyler. İki kişi basmayın orada. Charlie çok güzel kaptın topu. Güzel yerde kaptın topu. Yapıyorsun koşuyor. Rafa, Rafa, ver Rashica'ya. Ah be Rafa'm. Yine gittin orada girdin çalımlara. Abi keşke driplingini konuştursaydın gene. Adından söz ettirirdin sen orada. Pıtı pıtı adımlarınla giderdin yazardın be abi. Kaleye gitmek yerine topa basmayı tercih etti. Olmadı. İlk yarı çok iğrençti.
Değerli seyirciler, sahaya yabancı madde atılmaması rica olunur. Teşekkürler.
Kim attı lan? Kim atıyor oğlum yabancı madde? Yok yabancı madde falan ya. Rashica paslı. Abi şu merkezi görün. Çok güzel. Rafa sol. Rafa sol. Ah be. Neyse top oraya gitmeyi başardı. Top ne yaptı etti. Rıdvan'ın pasıyla sola gitti. Senin vuracağın kafaya taça ataydın ya. Çekinme abi. Vur taça. Svensson'um sağlamsın. Vurdurma. Çok güzel Jalo be. Öyle bir topu rakibinin ayağından çekti aldı ki rakibi resmen şu yağmurun da etkisiyle yere sağlam basmayı unuttu. Adam resmen, abartmıyorum size, yerdeki çimlerden ufak bir tadımlık yaptı kendine. Akşam büyük ihtimalle yemek memek ihtiyacı olmayacak ama şu da bir gerçek. Bu maçtan da hiç gol sesi çıkmayacak gibi. Svensson'um çıkmayacak gibi dedim. Çıksın istemedim. Çıksın istemedim.
Maçtaki en büyük, en tehlikeli atak da Eyüp'ten geldi. Muçi. Hoş geldin Muçi. Muçi sen hoş geldin. Rafa. Muçi'ye doğru beyler. Taze kan. Hani yapar bir şeyler belki. Rafacığım pasla oynayalım. Güzel pas kanada. Muçi kanatta. Muçi iyi bir orta gelir mi içeriye? Arka direği kesti. Çerni'ye kesti de. Marcos Felipe. Rahat çıktı aldı abi o topu. Yani bugün merkezden gitmeyi unuttuk. Bu arada çocuklar bu adama da basmayı unuttuk, haberiniz olsun. Cidden basmayı unuttuk. Svensson'um sen ne yapıyorsun kanatta ya? Svensson yok. Heh, oradaymış tamam. Ulan seni bir an göremeyince şaşırdım. Çerni ile karıştırdım. Kusura bakma da. İğrenç bir maçtı. Cidden koca 90 dakikada neredeyse etkili olabilecek bir ya da iki tane pozisyon vardı. Bu kötü oldu. Liderlik yarışındaki bu puan kaybı kötü oldu. Jalop. Ne yapacağız abi? Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir maç bizleri bekliyor. Rakibimiz Sporting Lisbon. Geçen sene onlar bizimle ilgilendi ama biz onlara neden gitmek istemediğimizi bugün bu sahada ispatlayacağız, kanıtlayacağız. Bu stadın atmosferini, bu taraftarın güzelliğini ve bu oyuncu kalitesini onlara göstermeye çalışacağız. Tabii ki bunu yaparken de 3 puanı umarım hanemize yazdıracağız. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde her ne kadar puanlar topluyor olsak da zorlu rakiplerimiz karşısında şu da bir gerçek, çok da puan toplayamadık. Evet, böyle bir problemimiz var. Sadece 3 puanı Bodo karşısında almayı başardık. Ama Rashica'yla kanattan ilerliyorken ah be Rashica'm. Hani bir an heyecanlanır gibi olduk ama çok çabuk kaybettim be abi. Bu arada Uduokhai! Hiç isabetli kafa vuruşun yok. Bak teyzem kalpten gidecek statta. Kadın nasıl reaksiyon vereceğini unutmuş yaşından kaynaklı da biraz daha kaleyi tuttur be abi. Dönün geri, dönün geri beyler, dönün geri. Kanattan boşluk oluştu. Dikkat edelim sol kanada. Ah be Rıdvan'ım, ah be koçum, yapma ya. Beyler vurdurmuyoruz içeride. Tamam ben de, ben de, ben de. Lan bir an aksiyon oldu. Hocam elime vuruyor bak, görmüyorsun ha. Görmüyorsun, adam elime vuruyor. Baskı beyler. Adamlar çok rahat hareket etmeye başladılar. Orta sahada güzel bir pas trafiği yakalıyorlar. Yani bu dakikalar sanki Sporting Lisbon adına etkili olacak gibi. Yapma abi yapma, gözünü seveyim, bu adama buradan vurdurma. Zar zor topu tokatladım ya. Hani bak onu ben zamanında da yapmaya niyetlenmiştim. Hani siz bilmiyorsunuz, benim gençliğimde bir sakatlığım var. Çapraz yan bağını yırttık. Sırf bu tarz pozisyonlar yüzünden. Rica ediyorum ya. Bana böyle tekrardan geçmişteki anılarımı yaşattırmayın. Güzelsin Jalop. Al abi al. Sen şu kanattan devam et abi. Pas ver. Oyununu kur. Kafana göre takıl. Sen sonuna kadar hak ediyorsun bu takımda oynamayı. Aldığın para var ya, helal olsun sana.
Baskı yapın beyler. Baskı yapın. Baskı yapın. Svensson'um uyumaz. Bizde sakin. Güzelsin Uduokhai. Biraz fazla soğukkanlısın Uduokhai. Aman diyeyim Uduokhai. Hata yaparsan başımıza bela olur benden demesi. Sonradan niye oldu böyle filan deme.
Happy birthday to Nathan Walker, celebrating his birthday today from Dad and Lucy.
Ulan bizim spikere bak ha. Yılbaşı geliyor diye anons yapıyor. Bütün dikkatimi dağıttı adam. Bütün dikkatimi dağıttı adam da. Hocam Türkçe anons da geçebilirdin yılbaşı için. Hani belki bir iki kişiye hediye mediye bilet dağıtırdık ya. Lan Şampiyonlar Ligi diye de bu kadar yabancılara güzellik yapılmaz ki. Bilemedim. Serdal Başkanıma bunu ileteceğim. Ama Muçi yapma be abi. Yani oraya kadar çok güzel o topu taşıyıp o kadar da basit bir şekilde içine etme o pozisyonu. Çok güzel, çok güzel. Merkeze bak, merkeze bak. Aman diyeyim yemeyin beyler o çalımı. Güzel çalım. Arkadan koydu parmağı aldı topu. Muçi çok güzel çalımlar attın be. Ulan Muçi, ulan Muçi. Bu formayı istiyorsun Muçi. Bunu hissettiriyorsun Muçi. Ama Rafa yapma be Rafa. Çok müsaittin be abi. Yani kaçmaz bu şans, bu fırsat. Yani senin gibi kaliteli bir isme, senin gibi geçmişinde Benfica olan bir isme. Bu yakışmadı be abi. Avlaman lazımdı Lizbon'u. Sol, sol Rıdvan'ım, Rıdvan'ım. Önde basıyorsun, arkanı unutuyorsun Rıdvan'ım. Svensson, sen de yakın abi. Yani Sporting Lisbon bize göre çok etkili oynuyor. Çok istekli oynuyor. Demir Egem de Şampiyonlar Ligi'nde aradan geçen sakatlığın ardından formasına kavuşuyor. Kovala. Kovala, bırakma peşini, bırakma peşini. İzleme abi, izleme abi. Hadi kapat şu herifin önünü. Açmayın, açmayın önlerini. Çok güzelsin Uduokhai. Yerinde müdahale. Yani Sporting Lisbon'a defalarca şut fırsatları, şansları geliyor da adamlar kendilerine güvenemiyor. Tabii şimdi bizim de sonuçta ufak da olsa bir itibarımız var. Bizi de biliyorlar. Nereden zaafımızın olup olmadığını da o kadar zaman takip ettiler sonuçta. Bunun farkındalar. Şut çekme girişiminde pek bulunmuyorlar ama arka direğe yapılan ortada da isabet gelmiyor adımıza. Ve böylelikle de maç bitiyor. Olmadı. Şampiyonlar Ligi'nde hanemize bir beraberlik daha yazdırmayı başarıyoruz. Yani benim adıma güzel bir maç oldu. Eski performanslarımı özletircesine bir maç oldu. Bunu kabul ediyorum. Ama skorun ise 0-0 olması pek de hoş olmadı. Arkadaşlar sadece size tek bir soru sormak istiyorum. Latium nerenin takımı? Bunu bilen var mı aranızda? Çünkü müthiş bir mücadele olacağını düşünenler varmış. Kimin kazanacağını düşünenler var.
Ama aranızda Latium'u tanıyan var mı? Şampiyonlar Ligi'nde istediğimizi elde edemedik ama Süper Lig'deki yarışta olabilmek adına bugün Alanya deplasmanındayız. Elimizden geleni yapacağız. Kısır geçen maçlar var ama onlar sonuç olarak arkamızda kaldı. Bugün karşımızda Alanya gibi güçlü bir ekip var. Güçlü diyorum çünkü bize ters geliyor bu kulüp. Anlayabilmiş değilim. Piatek. Pasla oyna. Güzel pas. Musrati. İyi bıraktın. Rafa sırtı dönük yokladı da çerçeveyi tutturamadı. Ben ne yaptım aga dercesine de elini alnına yapıştırdı. Harbiden sen ne yaptın abi? Rafa. Güzel düşünce. Piatek, Piatek, Piatek. Beklenmeyen bir kafa Piatek'ten. Ulan var ya, bu adamı seviyorum ya. Cidden bu adamı seviyorum. Forvet de var ya, bir antrenmanda şutlar çekiyor. Hani yer yer beni sakatlayacak kadar sertini de çekmeyi başarıyor ama yine de seviyorum ya. Kaliteli adam sonuçta. İsmi de güzel. Piatek. Bu arada Makauta bugün çok istekli, çok arzulu, enteresan. Transfer dönemi yaklaşıyor, sinyal mi vermek istiyor bilemiyorum ama orta sahada Alanyaspor'un neredeyse bütün organizasyonlarını o kurmaya çalışıyor. Bu birazcık dikkat çekici, ilgi toplayıcı ama Çerni kanattan bu topu taşıyorken onun dikkati mikkati arka planda kalır. Sadece o topu orta açması lazım. Bu da bir gerçek. Karşıla. Güzelsin Svensson'um. İyi kafa vuruşu. İyi bıraktın Rafa Musrati'ye. Aranızda paslaşırken, oradan üçgeni yapmaya çalışırken aradan Piatek'i kaçırmayı ve Piatek'te de golü bulmayı başarıyoruz. Helal sana be. Çaprazdan bitirdi. Alanyaspor'un korner direğiyle ufak bir boks maçına girdi. Güzelsin. Güzelsin de kendim dikkat et. Dikkat et. Hani net göremedim ama o da sanki bir tarafına kaçtı gibi. Dikkat et abi. Piatek'im çok güzel be. Adam sırtı dönük kaleyi resmen koklaya koklaya vuruşunu yapıyor. Golünü atıyor. Adama açı maçı gerekmiyor. Svensson'a bak, hemen orada yalakalık peşinde. Lan Svensson sen kaptan mı oldun ya? Sanki Svensson'da kaptanlık bandı vardı. Bilemedim. Gitme. Gitme abi ileri. Arkana sarkma derdindeler, aman diyeyim ha. Gelmeyin o tarz oyunlara. Piatek'im. Kaldır kafanı. Çok güzel pas Rafa'ya. Yaptın koşunu. Piatek'i görsene Rafa. Piatek'i görsene be Rafa'm. Niye vurdun abi oradan? Çok zayıf bir şut çıkarttın. Hiç klasına yakışmadı. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi Rafa'm. İyi bir orta. Udoka'yı gene vurdu. Gene vurdu da Lafont çok rahat yakaladı. Bu arada Lafont'un burada ne işi var ya?
O da herhalde ekmek parası derdine düşmüş. Lafont. Eğer sen tanıdığım Lafont'san bence bir Arabistan'ı yokla. Rafam taşıyor, Rafam götürüyor, Rafam pasını veriyor ama Lafont da rahat tutuyor. Acaba bu Lafont o Lafont olabilir mi ya? Kafamda deli sorular. Bilemiyorum. Onun Alanya'da ne işi var? O da mı acaba emeklilik kafasına girmiş diyorum ama yani Arabistan varken de Alanya'ya gelmesi biraz garip duruyor. Çıkarken onu soracağım. Acaba o Lafont o Lafont mu? Ama Svensson'um yani seni de 2 dakika uyarmadık diye gözünü seveyim yapma abi ya. Hani tamam topu kaptın, iyi hoş güzel, seni tebrik ediyorum bu konuda ama o kadar da rahat girmesin ceza sahasına o adam. Rashica sen de girebilirsin bak ceza sahasına. Rafa'yla da sokabilirsin bizi ceza sahasına. Rafa yapma be. Ne oldu? Aa, penaltı. Nasıl oldu? Abla hocam pardon abla dedim ya, samimiyetten ya. Yoksa herhangi bir şeyimiz yok, problemimiz yok. Yani adam topu uzaklaştırayım derken Rafa'ya çarpıyor. Rafa'dan seken top adamın eline gidiyor. Penaltı oluyor. İlginç. Cidden çok ilginç. Ama Piatek topun başındayken vuruşunu yaptı. Penaltıyı atmayı başaramadı. Aslında takdiri ilahi dedikleri de tam olarak bu oluyor. Haksız bir penaltıydı. Bence olması gereken de buydu diyebilirim. Evet. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Rafacığım güzel bir orta. Hadi. Ama Piatek'i kes. Gözünü seveyim. Hep Udoka'yı, hep Udoka'yı. Abi Udoka'yı vuramıyor. Daha doğrusu vuruyor da isabet ettirmeyi başaramıyor. Hani o yüzden biraz Piatek'i düşünebilirsiniz. Bir de ceza sahasına girerken çok fazla hareketleniyorsun be abi. Gerek yok o kadarına. Basit oyna. Türkiye Ligi'nde o kadar kasmana gerek yok. Ciddiyim bak. Ver kaç, iki taktik yap zaten gol oluyor. Kalitesi belli ligin. Yalansa yalan değil. Yani taraftarların zaten en büyük isyanı, sitemi bu. Yani böyle birazcık hareketli. Örnek veriyorum bilek hareketleriyle tribünlere oynayan oyuncular zaten tutuluyor. Ama gel gelelim basit oynayan adamlar bu ligde daha iyi oynuyor. Bu da bir gerçek. Bunu kabullenmemiz lazım artık. Ona göre hareket etmemiz lazım. Ndidi, Rafa aranızda paslaştınız. Kanada'da o topu açmayı başardınız. Çerni kanatta, Svensson gene garip koşular peşinde. Dikkatli atma niyetinde. Piatek sırtı dönük oynuyor. Bıraktı topu Rashica'ya. O niye bıraktı Ndidi'ye şimdi? Yani yeteneğin mi yok abi? İşte bunu yapacaksın. Sağa gidiyormuş gibi yapıp sola çekip dönüp vuracaksın. Bunu yap abi. Sen bunu yap. Bunu yapmazsan piyasa yapamazsın. Sözleşmen biter. Vururlar bir tarafına tekmeyi. Benden demesi. Bunun örnekleri çok fazla.
Bunun örnekleri ciddi anlamda çok fazla. Ama şu ortaya da gözünüzü seveyim, artık farklı bir kişiyi açın. Hep Uduokhai, hep Uduokhai olmuyor arkadaşlar. Artık rakipler kime açacağınızı da bildiği için sürekli ona yakın oynuyorlar. Hani biraz daha farklı isimleri düşünelim. Musrati çok güzel pas be Çerni'ye. Çerni, Çerni, Çerni kanattan gidiyor. Rafa'yı göremedi. Ah be abi, bassan topa belki bir şans olabilirdi adımıza da. Sağlık olsun be. Hiç problem değil. Yani son dakikalar oynanırken yine Uduokhai'ye bir orta. Yine Uduokhai'nin kafası. Ama gene gol olmadı. Çünkü olmaz. Çok zor. Cidden oradan o adamın kafa vuruşuyla gol atması çok zor. Yani kafa vuruşlarında etkili bir isim olduğunu söyleyebilirim. Birçok kafa topunu almayı başarıyor. Bunu da kabul ediyorum. Ama işte sadece kafa vurmak yeterli olmuyor. Problem burada. Ama problemsiz bir şekilde de Alanyaspor'u arkamızda 1-0 da olsa bırakıyoruz. Penaltı kaçırdık ama hiç üzülmüyoruz. Sonuçta haksız bir penaltıydı. Yani orada ablam bence yanlış değerlendirdi o pozisyonu. Ablam diyorum, yanlış anlama hakem kardeş, samimiyetten. Samimiyetten. Arkadaşlar bu puanları verirken bir sıkıntı, problem oldu. Bunu belirteyim. Normalde hızlanma 70'ti. Ben bunu 72'ye çıkarttım. Bunu da ne dedim malum, iki maçta hem kalemizi gole kapattık hem de diğer taraftan puan vermeye hak kazanmıştık. Dediğim gibi hızlanma 70'ti, 72 oldu ama elektrikler gidip geldiği için OBS bir anda kapandı. Bilgisayar kapandı ve bu yüzden o tam kaydın aldığım kısmı yalan oldu. Çünkü ben MP4 formatında alıyorum, MKV almıyorum. Onun da en büyük sebebi MKV'yi alırken bilgisayar biraz sapıtıyor benim. Onu da tam olarak çözebilmiş değilim. Durum böyle olduğu için de dediğim gibi hızlanma 70'ti, 72'ye çıktı. Diğer taraftan hani şunu da göstereyim. 14 maç arkamızda kaldı. 10 galibiyet, 4 beraberlik, namağlup ilerliyoruz. Fenerbahçe ve Galatasaray da aynı şekilde namağlup ilerliyorlar ama puan farkı onlarla yavaş yavaş açılıyor. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Biz gol bulmakta problem yaşıyoruz. Savunma hattında da mükemmel, muazzam bir performans sergiliyoruz. Tabii ki sliders'ı buna göre ayarlamaya çalışıyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Bir maç çok farklı bir senaryo çıkıyor. Bir maç çok farklı bir senaryo çıkıyor. Bunu dengelemeye ben her ne kadar maçların arasında, o fikstür arasındaki diğer maça geçerken düzenlemeye çalışıyor olsam da tam randımanı bir türlü alamıyorum. Yani bu aslında yapay zekanın o bir verdiğimiz ayarı bile çok farklı bir sebebiyete, sonuca dönmesine sebep oluyor işin doğrusu.
Çözmeye çalışacağım ama ne zamana çözülür, nasıl çözerim bilmiyorum yani dediğim gibi. Zor çünkü hani göründüğü kadar kolay bir ayar yapması olmuyor. Diğer taraftan da Şampiyonlar Ligi'nde şu an 17. sıradayız. Yine Lizbon'la berabere kaldık. Attığımız 1, yediğimiz 0. Allah. Galibiyetimiz gibi. Onu da zaten Bodo'ya atmayı başarmıştık. Gol atarsak kazanıyoruz. Hani öyle düşünebilirsiniz. Tabii ki bir sonraki rakibimiz de Atletik Bilbao olacak. Yeni yıl yaklaşıyor. Parti planları var, programları var. Ama daha da önemlisi ufak sizlerden bir ricam var. Desteklerseniz, like atarak, yorum yaparak keyif alıyorsanız Instagram'a ve Kick'e de aynı şekilde destek verirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Hani kısa sürede oraları da geliştirebilirsem hem daha fazla kişiye erişme şansı fırsatı bulabiliriz. Hem de diğer taraftan kanalı hızlı bir şekilde yükseltebilirsek daha fazla içeriklere ulaşabilmek ya da imkanlara ulaşabilmek adına da büyük bize bir fırsat, olanak sağlayabilir diyerekten sizlere artık veda ediyorum. Görüşmek dileğiyle artık bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.